Kripto para yatırımında en önemli kurallardan biri kaybetmeyi göze alabileceğiniz miktarı yatırmaktır. Kripto piyasası yüksek volatiliteye sahiptir ve fiyatlar hızla değişebilir. Bu nedenle hayatımızı etkileyebilecek bir miktarda yatırım yapmak yerine yalnızca kaybettiğinizde sizi zor duruma sokmayacak paralarla yatırım yapmanız gerekir. Kripto dünyasında fırsatlar büyük olabilir ancak riskler de bir o kadar büyüktür. Bu nedenle bilinçli bir şekilde hareket etmek çok önemlidir. Borç para alarak, kredi çekerek veya tüm servetinizi kripto paralara yatırarak bu piyasaya girmek oldukça tehlikelidir. Böyle bir yaklaşım sizi duygusal olarak baskı altına alabilir ve yanlış kararlar vermenize neden olabilir. Özellikle krediyle yapılan yatırımlar düşen piyasalarda büyük kayıplara yol açabilir ve geri ödeme zorluğu doğurabilir. Bu tür riskli adımlar hem finansal hem de psikolojik olarak sizi olumsuz etkileyebilir. Tüm varlığınızla veya borçla kriptoya girdiğinizde piyasanın dalgalanması sırasında panik yapmanız kaçınılmazdır. Bu panik yanlış zamanda satış yapmanıza ya da fiyatlar yükseldiğinde mantıksız bir şekilde daha fazla yatırım yapmanıza neden olabilir. Yatırımlarınızı kaybetmeyi göze alabileceğiniz miktarlarla sınırladığınızda daha sakin ve stratejik hareket edersiniz. Böylece duygusal kararlar yerine daha mantıklı adımlar atabilirsiniz. Kripto yatırımları için her zaman kontrollü bir yaklaşım benimsemelisiniz. Borç ve kredi gibi finansal yüklerle kripto piyasasına girmek sizi büyük risklere maruz bırakır. Bunun yerine sadece kaybetmeyi göze alabileceğiniz bir bütçe ile yatırım yapmak en sağlıklı seçenektir. Bu strateji hem sizin finansal güvenliğinizi korur hem de yatırım kararlarınızı daha objektif bir şekilde almanıza yardımcı olur. Unutmayın, kripto piyasasında başarı riskleri doğru yönetmekten ve sakin kalmaktan geçer.